Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı çok pratik, şerbeti kaynatılmayan, adı gibi kendisi de sünger gibi olan sünger tatlısı tarifini hazırladım. Gerçekten bu tarifi yaptığınız zaman inanılmaz hoşunuza gidecek. Bunun garantisini veriyorum. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden yapımına başlayalım. Öncelikle 3 adet oda ısısında bekletilmiş yumurtayı çırpma kabına alıyorum. Ben mutfak şefi kullandım ama isterseniz mikser yardımıyla da aynı şekilde çırpabilirsiniz. 1 çay bardağı toz şekeri ilave ettikten sonra köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Ortalama 3 veya 5 dakikada sürebilir. Bu kısmı özellikle gösteriyorum. 1 çay kaşığı karbonatı, 1 çay bardağı yoğurt ile iyice karıştırıyorum. Bunun özelliği, yumurtayı direkt ilave etmiyoruz çünkü yumurta kokuyormuş. Tarifi bana veren arkadaş öyle söyledi. Ben de aynen size aktarıyorum. Bu tarifi Instagram sayfamdan Meral Hanım bana göndermişti ve inanılmaz memnun kaldığı için sizlerle paylaşmamı istedi. Ben de yaptım. Gerçekten sonuç şahaneydi. Bu yüzden hemen sizlerle paylaşmak istedim. Yoğurdu karbonatla güzelce karıştırdıktan sonra yumurtanın üzerine alıyorum. 1,5 su bardağı un. Bu arada tarifin ölçüsünde normalde kekin içindeki şeker miktarı birazcık daha fazlaydı. Ama ben çok aşırı tatlı olmasın diye şeker miktarını biraz azalttım ve ekstradan limon kabuğu kullandım. Tarifin orijinalinde bu yoktu. Bir paket kabartma tozu ve bir paket şekerli vanilya de ilave ediyorum. Bu arada en son az önce de belirttiğim gibi bir adet portakal kabuğunun rendesini ilave ediyorum. İsteğe bağlı olarak kullanmayabilirsiniz ama muhteşem bir aroma vermişti. Varsa limon evinizde kullanmanızı tavsiye ederim. Bütün malzemelerin hepsini son bir kez daha güzelce karıştırıyorum. Çok aşırı çırpmamıza gerek yok. Sadece unun içinde kaybolması yeterli olacaktır. Güzelce çırpmış olduğum kek harcını orta boy borcama alıyorum. İlk başta gözünüze az gelebilir ama sonradan kabaracak. Zaten şerbeti de çekince olduğunun 2-3 misli boyuta gelecektir. Bu yüzden içiniz rahat olsun. Kek harcını borcama aldıktan sonra bir spatula yardımıyla her tarafına eşit gelecek şekilde düzeltiyorum. Siz sormadan ben hemen cevaplıyorum. Bu tarifimizde ne katı yağ ne de sıvı yağ kullanmadım. Tarifin zaten orijinalinde de yoktu ama inanın hiç ihtiyaç da yok. Hatta borcamı da yağlamıyorum. Zaten kestikten sonra borcamdan ne kadar rahat çıktığını da göreceksiniz.
Tatlımı önceden ısıtılmış 180 derece fırında alt üst ayarda güzelce kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Tatlımız fırında pişerken biz de şerbetini hazırlamaya başlayalım. Öyle kaynatılan şerbetlerden değil, sadece 3 su bardağı toz şekeri, 3 su bardağı suyla güzelce karıştırmamız yeterli oluyor. Biraz karıştırdıktan sonra bir kenarda beklemeye bırakıyorum. Güzelce kızarmış olan kekimi bir kürdan yardımıyla kontrol ediyorum. Gayet güzel pişmiş. Çünkü kürdanda hiç kek kalıntısı yok. Bu tamam demektir. Tatlımı fırından çıkardıktan sonra soğumasını beklemiyorum. Üzerine kürdanla delikler açıyorum. Çok sıcak olduğu halde dayanamayıp yine kontrol ediyorum. Gayet yumuşak ve güzel olmuş. Hemen kürdanla üzerine delikler açtım. Çok fazla bekletmedim. Sadece kürdanları batırma süresiyle beraber 5 dakika geçti üzerinden. Şerbeti son bir kez daha karıştırdım ve soğuk olan şerbeti sıcak olan tatlımın üzerine döküyorum. Normalde bu tür tatlılarda önce dilimlesek mi diye bir düşünürsünüz. Ama bu tatlıyı dilimlemenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü keki çok yumuşak, dilimlediğiniz zaman parçalanmasına sebep olacaktır. Bu yüzden üzerine şerbeti dökün ve çekmesini bekleyin. O kadar kısa sürede çekiyor ki ben inanılmaz derecede şaşırdım. Çünkü böyle bir sonuçla karşılaşacağımı inanın hiç beklemiyordum. Yarım saat bile olmadan bütün şerbetin hepsini öyle güzel çekti ki gerçekten adının hakkını fazlasıyla veren bir tatlı. 4 dakika olmadan şerbetin yarısından fazlasını çekti. Yarım saatte de neredeyse hepsini çekti diyebilirim. Ben buzdolabına kaldırdım, 1 saat kadar dinlendirdim. Çünkü tatlımız sıcaktı. Hemen hızlı bir şekilde soğusun istedim. Sizler için dilimleri kesip servis yapıyorum. Bakın bütün şerbetini o kadar güzel çekmiş ki az önce üzerinde göl gibi duran o şerbet şu an yok. Tarifimi bu kısma kadar izlediyseniz mutlaka yoruma kalp bırakın. Ben de bu sayede izlemiş olduğunuzu anlarım. Ayrıca bildiğiniz farklı güzel tarifler varsa onları ister yorumda isterseniz Instagram sayfamda bana mesaj olarak gönderebilirsiniz. Belki bir sonraki tarif sizin o güzel tariflerinizden biri olabilir. Bu tatlımız sunum olarak revani anımsatıyor ama bence bunun lezzeti çok daha farklı. Özellikle hem az malzeme kullanmamızdan hem de şerbetinin kaynatılmamasından dolayı revaniden çok daha pratik bir tarif oldu. Bakın hemen size ilk dilimi özellikle çıkartıp göstermek istedim. Tabii ikinci dilimi de.
Hatırlarsanız fırına girdiğinde incecik bir hamurdu. Ama bakın pişti. Şerbetini de çektikten sonra çok güzel kabardı. Böyle yakından baktığımızda bütün gözenekleri belirgin. Gerçekten tam da adı gibi sünger tatlısı oldu. Bu şekilde hemen servis yapabilirsiniz. Zaten lezzeti, hele o limonun verdiği aroması inanılmaz güzel. Ama ben biraz daha sunuma şıklık katmak istedim. Bu kısım tamamen arzunuza kalmış. Ama çileği gördükten sonra tarifi yapmaktan sakın vazgeçmeyin. Çünkü ben çileğin ucundan kıyısından gösterdiğim tariflerde genelde bahtsızım. O videolarım izlenmiyor. Verdiğim bütün emekler boşa gidiyor. Ama inşallah bu tarifim sizler tarafından çok beğenilir ve izlenilir. Çünkü gerçekten fazlasıyla hak ediyor. Ben üzerine bir parça mascarpone ilave ettim. Normal kaymak da kullanabilirsiniz ama krem şantiyi çok tavsiye etmiyorum. Çünkü şekerli olduğundan biraz tadı bayabilir. Tatlımın yanına kendi yaptığım ev yapımı az şekerli limonata ile servis yapıyorum. Limonata tarifini de açıklama kısmına eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Tatlımın kıvamını bir de yakından görün. Sunumu çok güzel, bir o kadar da lezzetli bir yemektir. Hemen yapılışına geçelim. 500 gram küçük küçük kesilmiş kırmızı eti pişmesi için ocağa alalım. Eğer dana eti kullanacaksanız mutlaka önceden haşlamanız gerekiyor. 3 adet büyük boy patlıcanı alacalı olarak soyuyorum. Eğer ince ve küçük kemer patlıcan kullanacaksanız 6 tane yeterli olacaktır. Kullandığım patlıcanlar oldukça büyük. Bunları ortadan ikiye kestiğim zaman 6 tane patlıcan elde etmiş oluyorum. Patlıcanları isterseniz yağda kızartabilirsiniz ama kızartınca ister istemez çok fazla yağ çekecektir. Ben genelde patlıcanların her tarafına gelecek şekilde sıvı yağ sürüyorum. Ve önceden ısıtılmış 200 ya da 250 derece fırında güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Bu arada et suyunu tamamen çekti ve kızarmaya başladıktan sonra biraz sıvı yağ ilave ediyorum. 1 adet küçük küçük doğranmış kuru soğanı, 1 adet küçük küçük doğranmış kırmızı biber, İsterseniz yeşil biber de kullanabilirsiniz. Bu aşamadan sonra tencerem küçük olduğu için hemen büyük bir tavaya aktardım. Soğanlar sararmaya başlayınca biraz karabiber, biraz pul biber, biraz kekik ve damak tadınıza göre tuz ilave edin. İyice karıştırdıktan sonra bir yemek kaşığından daha az olacak şekilde salça, bir tatlı kaşığı kadar kullandım diyebilirim ama salça isteğe bağlı olarak isterseniz kullanmayabilirsiniz. Ben çoğu zaman kullanmıyorum. Bir su bardağı sıcak su ilave edip iyice karıştırıp ocaktan alalım. Patlıcanlarım çok güzel bir şekilde kızardı. Hemen fırından çıkartıyorum. Kesinlikle patlıcanlarınız kızarmadan, böyle yumuşamadan fırından çıkarmayın. Çatalla ezdiğiniz zaman eğer iyice yumuşamışsa pişmiş demektir. Patlıcanların ortasını çatalla biraz çukur yaptıktan sonra hazırlamış olduğum etli iç malzemesini yerleştiriyorum.
Üzerinin sosu için çok az sıvı yağ tavaya aldım. Yarım çorba kaşığı kadar da salça ilave edip iyice kavurdum. Üzerine çok az tuz, pul biber, karabiber ilave ettikten sonra bir su bardağı su ilave ettim ve iyice karıştırdım. Daha sonra hazırlamış olduğum sosu etli patlıcanların üzerine döküyorum. 6 adet patatesi önceden haşladım. Kabuklarını soyduktan sonra bir çatal yardımıyla iyice eziyorum. Yarım çorba kaşığı kadar tereyağı. Patatesleriniz sıcaksa zaten hemen içinde eriyecektir. Ama patateslerinizi eğer biraz soğutmuşsanız lütfen eriterek kullanın. Biraz tuz, yarım çay bardağından biraz fazla olacak şekilde süt ilave ediyoruz. Size tavsiyem püre kıvamına gelene kadar sütü azar azar ilave edin ve güzel bir kıvam aldıktan sonra sıkma poşetine dolduruyorum. İsterseniz bir kaşık yardımıyla üzerine düzgün bir şekilde de yerleştirebilirsiniz. Ama böyle bir sıkma torbanız varsa daha güzel şekiller ortaya çıkacaktır. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında patates püresi hafif kızarana kadar pişiriyoruz. Yemeğimiz artık servise hazır. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun.
Bir kase içenin bir daha istediği en lezzetli çorba tariflerimden, ismi biraz değişik olsa da yalancı kolay kulak çorbası tarifini hazırladım. Adının neden böyle olduğunu da videonun içerisinde sizlere anlatırım. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden hemen yapımına başlayalım. Tarifimize başlamadan önce hemen önemli bir açıklama yapmak istiyorum. Köfte tarifini ben daha önce yapmışım. Kanalımda olanlar çok iyi hatırlar. Birkaç video öncesinde tarifi var. Ama ben sizi fazla uğraştırmamak açısından yaptığım tam ölçüyle ve sizin çorbada kullanacağınız ölçüyü tarifin açıklama kısmına ekleyeceğim. Gözünüze hiç uğraştırıcı gelmesin. Bir çorbaya yetecek kadar yapacağınız için fazla zamanınızı almayacaktır. Köftenin tarifini zaten videonun sonuna ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi çorbamızın yapımına başlayalım. Orta boy bir tencereye biraz sıvı yağ aldım. Üzerine bir yemek kaşığı tepeleme un ilave edip biraz kavuruyorum. Un kokusunu mutlaka çıkmış olması lazım. Rengi kesinlikle sararmasın. Bir çay bardağı kadar arpa şehriyeyi ilave edip kavurma işlemine devam ediyorum. Arpa şehriye hafif kavrulduktan sonra üzerine 8 su bardağı kadar sıcak su ilave ediyorum. Tabii suyu ilave ederken göz kararı da ilave edebilirsiniz. Ben size tahmini bir ölçü söyledim. Daha sonra duruma göre tekrar su takviyesinde bulunabiliriz. Güzelce karıştırıyorum. Kapağını kapatıp şehriyeler yumuşayıncaya kadar kaynamaya bırakıyorum. Köfteleri dondurucudan çıkardım. Eğer anında yapacaksanız, yani hemen hazırlayacaksanız donmuş olmasına gerek yok. Direkt tavaya alın, çok az sıvı yağda biraz kızartın. Çok böyle aşırı kızartmanıza gerek yok ama kızardığı zaman lezzeti çok daha güzel oluyor. İsterseniz kızartmadan direkt olarak çorbaya da ilave edebilirsiniz. Hiçbir şekilde dağılma olmuyor. Şehriyeler yumuşayınca kızartmış olduğum köfteleri üzerine ilave ettim. Biraz karıştırdıktan sonra önceden haşlamış olduğum 1,5 su bardağı kadar nohutu ilave ediyorum. Çorbamız kaynarken ben de size adının neden kulak çorbası olduğunu anlatayım. Gerçekten ismi biraz değişik. Orijinal kulak çorbası tarifinde şehriye yerine erişte veya ev yapımı el mantısı bulunur. Ama bizim tarifimizde bunların her ikisi de yok. Bu yüzden şehriye ile yapıldığından dolayı yalancı kolay kulak çorbası dedim. Çorbamız kaynarken biz de terbiyesini yapmaya başlayalım. 3 veya 4 yemek kaşığı dolu olacak şekilde yoğurt. Bu arada yoğurdumu yeni mayalamıştım. Kıvamını da görüyorsunuz. İsterseniz tarifini de videonun sonuna eklerim.
1 yemek kaşığı tepeleme un, 1 adet yumurtanın sarısı, yarım limonun suyu. Eğer limon çok küçükse 1 adet limon da kullanabilirsiniz. Tabii yoğurt eğer çok ekşi ise yarım limon kullanmanız yeterlidir. Ben normalde çorbalarda hafif ekşimsi tadı seviyorum. Bütün malzemelerin hepsini güzelce çırpıyorum. İçinde hiçbir topaklanma kalmasın. Çorbanın suyundan 2-3 kepçe kadar ayırıp yavaş yavaş terbiyenin üzerine ilave edip çırpma işlemine devam ediyorum. Bu çorbamızın kesilmeden çok güzel pürüzsüz bir kıvam almasını sağlayacaktır. Hazırlamış olduğum terbiyeyi kaynayan çorbanın üzerine yavaş yavaş dökerek bir yandan da karıştırıyorum. Bu işlem çok önemli. Terbiyeli çorbalarınızda dökerken mutlaka karıştırın. Tabi sadece dökerken değil, aynı zamanda çorba kaynayana kadar hiç durmadan karıştırmanız gerekiyor. Çünkü yoğurtlu çorbalarda eğer terbiyesini verdikten sonra karıştırmazsanız bu da kesilmesine sebep olacaktır. Kıvamı bana koyu geldiği için biraz kaynar su ilave ettim. Ve çorbamız kaynamaya başladıktan sonra damak tadınıza göre tuzu ilave edebilirsiniz. Özellikle tuzu en sonunda, yani kaynadıktan sonra ilave edin. Yoğurt çorbaları biraz riskli ama eğer bu kısımlara dikkat ederseniz pürüzsüz, ipek gibi bir kıvamı olan çorba elde etmiş olursunuz. Tuzunu da ilave ettikten sonra çok az daha kaynatıp ocağın altını kapatın. Ben biraz üzerine tereyağı kızdırdım. Tabii bu kısım tamamen arzunuza kalmış. İsterseniz sade haliyle de servis yapabilirsiniz. Tereyağını kızdırdıktan sonra bir tatlı kaşığı kadar naneyi ilave ediyorum. Bu kısımda mecburi değil ama tereyağı miktarı gözüme az geldiği için çok az da zeytinyağı takviyesinde bulundum. Ve kızdırmış olduğum tereyağı nane karışımını çorbamın üzerine gezdiriyorum. İster servis aşamasında, isterseniz servis yapmadan önce bu şekilde yağını gezdirip servis yapabilirsiniz. Çorbamız servise hazır. Gördüğünüz gibi oldukça kolay bir çorba. Ben şimdiye kadar kime yaptıysam mutlaka tarifini istedi ve inanın asla bir kasede yeterli gelmez. Bu çorbamız yaklaşık 10 kişiye rahatlıkla yeter. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yaptıkça beni de hatırlayın. Bu arada tarifimi bu kısma kadar izlediyseniz mutlaka yoruma kalp bırakın. Ben de bu sayede izlemiş olduğunuzu anlarım. Çorbamızı izlediğinize göre şimdi köftesinin yapımına geçelim. Köftesi oldukça kolay. Zaten çok basit birkaç malzemeyle yapılıyor. Önemli olan ana malzemeler bulgur ve kıyma.
Çok lezzetli ve bir o kadar da kolaydır. Uzun süre derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz ya da buzluk kısmında, hiç fark etmiyor. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden hemen yapımına başlayalım.
Öncelikle 1 kilo az yağlı kıymayı yoğurma kaseme alıyorum. 1 yemek kaşığı dolu olacak şekilde tuz, 2 su bardağı esmer köftelik bulgur kullandım. Normal köftelik bulgur da kullanabilirsiniz ama benim elimin altında esmer köftelik bulgur vardı. Ve ayrıca köfte türünde esmer köftelik bulgur kullanırsanız hem kıvamı daha çabuk oluyor hem de rengi sanki böyle daha çok kıymalıymış gibi görünüyor. Önce biraz makinede çeviriyorum. Tabii eğer makine yoksa hiç sorun değil. Elinizle de güzelce yoğurabilirsiniz. Daha sonra üzerine bir su bardağı su ilave edip yoğurma işlemine devam ediyorum. Bu arada biraz daha tat vermesi için bir tatlı kaşığı karabiber ilave ettim. Özellikle pul biber, toz kırmızı biber kullanmıyorum. Çünkü bu köfteleri çorbada veya terbiyeli yemeklerde kullanmayı düşünüyorum. Eğer pul biber ya da toz kırmızı biber kullanırsak farklı bir renk verecektir çorbaya. Bu yüzden sadece karabiber kullanmamız yeterli olacaktır. İsteyenler kimyon da kullanabilir. Normalde 2 bardak bulgur yeterli geliyor ama benim gözüme az geldi. Bu yüzden yarım bardak daha köftelik bulgur ve çeyrek su bardağı kadar da su ilave ettim. Yani şöyle düşünün, her bir bardak bulgur için yarım su bardağı kadar su kullanmış olduk. Son bir kez daha güzelce yoğurduktan sonra köftemin kıvamı tamamdır. Hemen sizlere de yakından gösteriyorum. Elinizle yoğurduğunuz zaman zaten şekil aldığında kıvamının çok kolay bir şekilde olduğunu anlayacaksınız. Bakın elimle toparladığımda neredeyse pürüzsüz bir kıvam alıyor. Şekil verirken arada mutlaka elimizi ıslatıp şekil veriyoruz. Yoksa bir müddet sonra elimize yapışacaktır. Hemen sizlere nasıl şekil verdiğimi de gösteriyorum. Ben genelde yaptığımda iki tanesini avucumun ortasına alıp çevirerek şekil veriyorum. Zaten birkaç saniye içerisinde de hazır olmuş oluyor. Eğer farkındaysanız kesmiş olduğum parçaların hepsi aynı boyutta. Bu yüzden birazcık fazla oldu, birazcık eksik oldu gibi bir kaygım yok. Tek seferde yuvarlıyorum ve köftelerim hazır. Yapmış olduğum köftelerin boyutu çok aşırı küçük ve böyle küçük yapmak gerçekten biraz zaman alıyor. Ama sulu köfte için olanlar inanılmaz pratik bir şekilde bitiyor. Bakın arkadaşım da klasik yöntemle yapıyor. Köftelerin küçüklüğünü gösteriyorum. Özellikle kaşıktakileri saydık. Tam 26 tane almış. Köfteleri tamamen donması için fırın tepsisiyle birlikte derin dondurucuya kaldırdım. Ara ara kontrol edip elimle karıştırdım.
Size tavsiyem dondurucuya koymadan altına fırın kağıdı yerleştirmeniz. Bu sayede tepsiye hiç yapışmayacaktır. Ama eğer tepsiye yapıştıysa da sorun değil, çıkartın. Oda sıcaklığında çok hafif beklediğinde hemen bırakıyor. Ama işte o bekleme süresini de beklememek için direkt altına fırın kağıdı yerleştirip öyle derin dondurucuda bekletin. Ertesi günde çıkartın, poşetleyin. Dışarıda hiç bekletmeden derin dondurucuda veya buzlukta aylarca muhafaza edebilirsiniz. İstediğiniz zaman da çıkartın. Buzunun çözülmesini bile beklemeden çorbalarınıza, yemeklerinize gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.